Herkese selam arkadaşlar. Cümleten iyi akşamlar. Ee, üçüncü videonuzla karşınızdayım. Bugün yine bir C R'den çıkardığım kutuları ve gemleri kıracağız. Başlayalım abi. Geçen sefer Moonlight çıkarmıştık. Bir de e, Moonlight basmıştık daha doğrusu artı sekize. on iki G B'ye gitti. Oradan güzel bir gelir ettik abi. Bakalım bu sefer şansımız yaver gidecek mi? Üzerimizi boşaltalım bir önce yine. Şöyle. Pazar seyirci üzerimizde kalsın. Şu kastığımız kutuları şurada biriktirdik. Şunları bir sırayla kıralım abi hemen. Upgrade'imize falan başlayalım. Güzel bir işlem çıkarsa tabii. Yine bundan başlamak istiyorum. Geçen sefer şu Vitalis Random Chest'ten başlayınca güzel droplar aldık. Şöyle Gold Coin dedim bu, evet. Gold Coin'ini kıralım. sekiz adet. yedi, sekiz. Şöyle aldık. Şöyle başlıyoruz abi. Garges bol kutusu attı. Güzel. Bu arada kıymetli. Garges kutusu iyi. altı oldu. Güzel abi. Bunları tekrardan kıracağız. Şöyle son. Hadi bakalım. Bunları da kıracağız. Şunları burada biriktiriyoruz. altı tane olmuş. yirmi tane falan olunca onları da kıracağım. Sağ tıklayarak droplarını görüyoruz. Buradan neyi istemiyoruz? Adaga'ya gerek yok abi. R sekiz bile para etmiyor. Bu da para etmez. Bunlardan F R staff olsa yeterli benim için. Glacier, Lightning şu. Hatta yeni staff varken buna da gerek yok. Da neyse kalsın. Şunu şöyle kıralım abi. Buju. Buju'nun da bu arada dokuz olursa A P'si çok güzel. Çok sağlam vuruyor. Evet, bu arkadaşlardan şöyle işaretleyelim işimize yarayacak olanları. Yine Zindan Crossbow hype'ını bir türlü kaybetmedi. Zindan Axe. Şunlar olsa yeterli abi benim için. Bir de şu ikisi.
Jamadar da olsun. Jamadar da iş yapar. Evet, bu itemler olsa yeterli abi. Bunları kıralım. Şöyle hatta iki iki kıralım abi. Biraz seri olsun. Yavaş şu şekilde. Allah Allah, hiçbir şey atmıyor ha. Şansımız yok bugün. Şu Garges kutulardan ümitliyim ben. Onlardan güzel bir drop alırsak güzel bir upgrade, şöyle tırnalı bir upgrade yapmayı düşünüyorum. Bunların drop'u neymiş? Bunları hiç kırmadım daha önce. Şöyle üçer tane kıracağım bunlardan da. Artı yedi atıyor. Güzel, şu cache olaylarını seviyorum. Şöyle şunlardan şöyle işimize yarayacakları yine Buju, Buju'yu da severiz. Buju, Moonlight, Axe. Ondan sonra buradan da şu iki arkadaşı alsak yeterli. Round sekizler falan artık para yapmıyor ya. Artı yedi sekiz bile para yapmıyor yani. Artı onu var şu an. Şöyle üçer üçer kıralım abi. Moonlight aldık. Bu bir işaret mi? Geçen upgrade'de de almıştık. Yine Moonlight. Tamamdır. Garges'i en sona bırakmak istiyorum. Bunu da şöyle ikişerli kıralım. Droplar neymiş? Artı altı. Buradan şunları alsak. Bir de Jamadar var mıydı? Jamadar şurada. Tamam. Şu üçünden birilerini alsak yeterli. Hadi oğlum. At. Tamamdır. Crossbow aldık. Şimdi Garges bowl'ları tek tek şey bow diyorum. Allah söyletiyor. Garges'leri tek tek kıracağım kutuları. Bakalım ne atacağız. Bir bow çıkarsa direkt upgrade abi. Hadi oğlum. Kill quest kasmayalım. Öyle. Bir drop gelsen yeterli. Bak arkadaşlar, şans yok. Yine güzel bir drop alamadık şu Garges'lerden. Ya şöyle bir bow falan gelse atacağım direkt. Artı yedi falan da çıkmıyor. Şunu da çünkü hani artı yedi olsa mazeret olacak. Şunu da rep beşe atacağım. Crossbow'u benimkiyle karıştırmayalım. Buradaydı değil mi benimki? Tamam. Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Şunları upgrade yapalım.
Kaç tane gerekiyor abi? Önce şöyle bir birer tane için alalım. üç, beş. Üzerimizde bizim buz var mıydı? Var. altı tane busumuz varmış zaten. Geçen gün bahçede aldım. En önemsizden başlıyorum abi. Tamam. Crossbow nedense böyle bir şurada hissettim. Şurada bastım. Yandı. Şöyle tekrardan hazır bastım. Geçti abi, güzel. Moonlight yine sekiz olur mu ya? Bakalım, olursa güzel olacak. Moonlight güzel fiyata satılıyor bu arada. Aynı slotta deneyeceğim. Şöyle bastım. Güzel abi. Azagay'ımız da yedi. Şunu da şurada deneyeyim. Şu arkadaşların bir fiyatına bakmak istiyorum. Moonlight Azagai kaç paraymış? Basalım mı basmayalım mı? Azagai yedi yok. Çok para yapmıyor. otuz kırk M. Moonlight para yapabilir ama biraz daha. Evet. Moonlight yedi bir G B. Yine de basalım biz bunları. Şöyle. Şansımıza bakalım. Ya da Azagai'den başlamak istiyorum. Hissettiğim slot şurası oldu. Haydi bismillah. Attık. Yandı. Şunun için bir tane daha buz çekelim. Varsa şansımız geçer. Hatta bunu ben bir de atmak istiyorum ya, bu arkadaş ikide geçmeyecek gibi hissettik. Bugün iki, iki bize bugün vermeyecek. Channel iki. Ee, neresi olabilir slot olarak? Benim bir totemim var, onu deneyeceğim. Mesela bir arkadaş işaretliyorum gözümde. O arkadaş durdu mu basıyorum. Mesela şu. O da hemen durdu. Confirm basılı tutacağım. Gözüm kuruyanda durdu. Bastım. Yani hayırlısı, yapacak bir şey yok. Her seferinde geçireceğiz diye bir şey yok. Şunlardan biraz kıralım abi. Bunun droplarını merak eden arkadaşlar oluyor. beş M ile kırılıyor bunlar da. Şöyle bir iki üç tane kıralım. Hatta hepsini kıralım. altı tane aldık.
Şozin'den kırılıyor. Bunlardan şu Before sakılarını atma oranları var bu arada. Şu Ararat ringler falan var ya. Şöyle göstereyim. Ararat. Şunlardan atma ihtimalleri var. Ararat Ring, Belt, ondan sonra Pontus Belt gibi. Pontus Belt, Neck, yüzük. Bakalım hayırlısı bir şey alacak mıyız? Bunun drop oranı tabii şeye göre daha yüksek bu arada. Bunun yüzde yirmi beş normal kırma trinasız. Silver olanının yüzde on beş, bilginiz olsun. Deneyecek olanlara. Bastık abi. Biraz kombinasyon bekletiyorum. Bazen böyle tutuyor. Evet, aldık bir drop. Biraz daha şöyle bekletiyorum. Bastım. Yandı abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle aldık. Ama bunlar tabii ki çok para etmiyor. Aradığımız bizim Ararat Ring. Yok, olmadı. Şöyle. İki drop aldık arkadaşlar. Bunlar da yanlış hatırlamıyorsam pek bir hükmü kalmadı şu anda serverda. Son günlerimiz olduğu için. Taurus Belt yok. Bunları yine burada tutalım. Ne olur ne olmaz. Yarın bir gün artı bir artı iki deneyebiliriz. Başka kıracak bir eşyamız var mı abi? Bakalım. Bunlar kalsın. otuz adet biriktirerek beş M karşında Çağatay'dan Karabaks artı bir. Bunlara gerek yok abi. Evet, bugün şansımız yoktu abi. Yapacak bir şey yok. Ee, C R'den kastım kutuları yine kırdık. Ee, diğer videolarda büyük ihtimalle böyle P K sahnesi birkaç tane güzel elime geçerse onları yayınlayabilirim. Ee, kutu kırmayla upgrade ile birlikte. Ee, izlediğin için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.